Bu yıl kariyerinizin, kalbinizin sesiyle şekillendireceğiniz, içsel dünyanızda büyük bir özgürlük kazandığınız ve hepsinden önemlisi maddi durumunuzu sağlam temellere oturtarak gerçek anlamda güvenceye kavuştuğunuz bu yıl sizleri bekliyor. Duygusal derinliklerinizden güç alın, pratik adımlar atın ve evrenin size sunduğu finansal şansı değerlendirin. Yuvanız ve geleceğiniz için sağlam bir temel atma zamanı diyebiliriz. 2026 duygusal dünyanızda derin keşifler yaparken aynı zamanda maddi güvencenizi sağlamlaştırdığınız ve kariyerinizde hayallerinizi somutlaştırdığınız dengeli ve dönüştürücü bir yıl olacak. 2026 yılında 20 Şubat'ta Satürn-Neptün Koç kavuşumu mesleki hedeflerinizi, hayallerinizi disiplinle buluşturuyor olacak ve ruhsal bir kariyer yolculuğu da başlatıyor olacak. Keza 26 Nisan'da Uranüs İkizler yolculuğu bilinçaltı ve maneviyat evinize geliyor ki 2033'e kadar burada olacak. En derin korkularınız, sırlarınız ve ruhsal inançlarınızda ani aydınlanmalar, özgürleştirici değişimler demek bu. İçsel bir devrim yaşatıyor olacak. Gelelim 30 Haziran Jüpiter'in Aslan yolculuğuna. Para evinize geçiyor ki 2 yıllık bir finansal bolluk demek bu. Bu yıl hem kalbinizin hem de cüzdanınızın dolması için çalışıyor olacaksınız.